Arkadaşlar merhaba.
Doğukan.
Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün planör eğitimdeyiz. Sürmeyi bilmeyen arkadaşlarımız varmış bu planörü. Şimdi ben size sürmeyi öğreteceğim. Hem eğleneceğiz hem güzel bir şekilde size öğretmeye çalışacağım. Tabii ilk önce şunu bir döndüreceğiz. Şunu bir döndürelim. İlk önce arkadaşlar şu gücü artırıyorsunuz. Basıyorsunuz buna. Bakın sonra yükselti diyor zaten. Yükselte basıyorsunuz.
Oy, oy, Doğukan abi ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Abi ne yapıyorsun ya?
Düşmeyi sen kafanı yorma. <laughs>
Abi ben korkuyorum vallahi uçaktan falan korkuyorum abi. Baba baba abi indirsene şunu, ne yapıyorsun abi?
Arkadaşlar bakın şöyle gücü arttıra basıyorsunuz.
Baba
Yani kontrol etmesini bilin diyeyim ben size kısacası. Yükselte basıyorsunuz sonra.
abi indirsene şunu bak düşeceğiz şimdi öleceğiz ya.
<laughs> Yani bir şey olmaz.
Abi bak dikkatli sür bak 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 bak. Ne ya hareketlere bak. Bir sağ bir sol abi yapma şunu. Vallahi bak ben zaten uçaktan vallahi kalp krizi geçirir öldürürüm burada bak.
Yani arkadaşlar şu gücü arttıra basıyorsunuz. Havalanıyor. Ondan sonra yükselt zaten burada orada bir işaret çıkacak. O çıktıktan sonra direkt yükseliyorsunuz.
Abi çok yükseldi azıcık indirsene şunu ya. Aha benzini aha düştük.
<laughs>
Aha düşüyoruz. Allah çarpsın düşüyor. Aha.
Erangel'da güzel bir gezinti yapıyoruz. Tabi benzinimiz bitiyor.
Abi
O da ayrı bir konu.
indir abi ne olur indir. Aha düşüyoruz aha.
Düşüyoruz.
Ben dedim abi sana aha vallahi billahi düşüyoruz ha. Öldük öldük abi. Aha hadi be.
Arkadaşlar bakın nasıl indireceğim. Of.
Aha. Aha gördük al gördük abi nasıl indirdik bak gördük. Aha. Abi geri gidiyor tutsana şunu ya. Tamam öldük arkadaşlar kusura bakmayın hakkınızı helal edin.
<laughs> Boy durduramıyorum oğlum.
Abi vallahi bak
Durmuyor. Ha, durdu. Tamam.
ben korktum böyle şeylerden ya vallahi billahi bak.
Benzin bulmamız lazım buna ya.
Uçak jetmiş şeymiş.
Buna benzin bulmamız lazım. Arkadaşlar kısacası yani böyle uçurdum. Benzinimiz bitti. O da ayrı bir konu ya. Şanssızlık yani. Ama dediğim gibi bindikten sonra gücü artıra basıyorsunuz. Devam ediyor. Yükselt zaten işareti geliyor. Ona bastığınız zaman kalkar yukarı. Çok çok yükseğe çıktım gördünüz. Hani şimdi kontrol etmeyi bilmeniz lazım. Bu planörü. Kontrol etmeyi bilmezseniz bu çıkmaz.
Zor bir şey değil aslında. Sadece denge işi istiyor arkadaşlar. Bu videoyu kışkırtma videosundan önce atacağım. Kışkırtma da bu videodan sonra gelecek. Tabi her zamanki gibi bu videoyu da beğendiyseniz kanalıma abone olup beğenmeyi, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Sizleri çok seviyoruz. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Öptüm sizi.